Ne diyorsun Allah aşkına, altıma sıçtım.
Seni kıskanıyor şimdi mesela.
Herkese merhabalar. Ghost'la yine çiftlikteyiz. Şimdi siyah kurtlara ve Ghost'un karşılıklı tepkisini ölçeceğiz. Kurdun yanına gidiyoruz. Oradan da gri kurdu uğrayıp siyahla beyazın arasına Ghost'u atacağız. Direkt. Bakalım neler olacak. Engin geliyoruz.
Liz.
Ya bunlar direkt oyuncu.
Dur, dolanmayın ama. Dolanınca ayıramayız.
Tamam, bunlar direkt oy- oyuncu. Ondan buradan gri kurdun yanına uğrayıp siyahla beyazın arasına Ghost'u atacağız.
Ghost en çok Liz'i sevecek.
Bence de Liz'i sevecek.
Bence de.
Evet.
Alışık olduğu tarz.
Şimdi ben buradan yavaştan asıl Destina'nın favorisinin yanına gideceğim. Uzaktan bir uğrayacağım Ghost'la. Bakalım onun tepkisi ne olacak. Sonra aralarına atacağız. Gri kurt şu an tüy döküm ayında.
Evet. Tüy değişim zamanında yazlık tüylerini çıkarıyor.
O kadar etrafında da kurt var ki hangisine gideceğini hangisini koklayacağını da şaşırıyor.
Tasması dolanmış Damon'ın. Biraz bollaştım, tasması dolanmış. Dame. Gel.
Ghost gel.
Allah bir hemen yapıyor.
Hadi gel.
Arada ben kalmayayım da.
Gel.
Erkek olduğunu anladım.
Anladı değil mi?
Erkek olduğunu anladı, çıldırdı. Ghost burada dişilere yüz vermiyor ya, anlamadım.
Ghost, kızımı beğenmedin mi?
Ha gidiyor, bunu beğendi sanki.
Allah Allah.
İşeyip işeyip duruyor ya.
Ne artistliği Yeşilköy'de miymiş?
Bir şey
Ama bir şey söyleyeyim mi? Yani dışarıdan ilk defa geldiği bir ortam olmasına rağmen hala çok rahat.
Değil mi ya?
Çok rahat yani.
yok zaten şu an bence o kadar dişi kokusu her yere koku bırakmaya çalışıyor.
Hani çok vurdum duymaz bir de. Hiçbir şey umurunda değil.
Aynen şu an zaten yoruldu.
Yok hani köpekler havlıyor mu, gergin mi umurunda değil.
Aa nasıl bu da bu nasıl oynuyor?
Damon öyle. Damon çok <laughs>
O pati hareketi ne? Çok güzel oldu gri gri.
galiba.
Evet gri.
Dikkat et de dolanmasın.
Oraya götürmem. Evet, bu bence Liz'i beğendi. Hadi gidelim. Şimdi şimdi bir önceki videoya ya da bir sonraki videoda beyaz kurdun.
Zenci seviyorsa.
Buradan gidelim. Buradan gidelim. Orası psikopatlarla doluymuş. <laughs> Neyse. Ne diyecektim? Be- beyaz kurtla siyah kurdun arasına direkt atacağım. Tasmasız bir şekilde. İnşallah sürü psikolojisiyle Ghost'u yemezler ha.
Yapmaz ya. Sadece biraz kuyruğunu çekerler. Yani kuyruk, kuyruk yakalamayı seviyorlar.
Bak Ghost'a bak, biliyormuş gibi gidiyor bir de.
Erkin'le baya baya iyi anlaşıyor Liz. Kapı açık. En...
Gel Ghostik.
Bir içeriye onu uzat iyice. Heh. Sal onu. Sal sal yoksa diğerleri çıkar.
Geç. Hop.
Heh, şimdi biz girebiliriz.
Geç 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 geç.
Bak Liz ilgilenmeye,
O Ghost'u araya aldılar.
Gitti.
Ice ilgilenmeye başladı.
Erkin.
<laughs>
Oo bak diş atmaya başladı. Ice. Ice.
Ay, Liz nasıl kokluyor. Ghost.
Bayağı sanki böyle üç yıllık arkadaş gibi takılmıyorlar mı?
Gerçekten öyle, hani sanki her gün beraber buraya çıkıyorlar.
He.
Şımarırsa gider ona. Gel. Sen de Liz'i sev. Hey, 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 hey.
Tuğçe ne yapıyorsun Allah aşkına, altıma sıçtım burada ya.
Korkma, korkma.
Tuğçe ne yapıyorsun Allah aşkına, altıma sıçtım burada ya.
Korkma, korkma.
Tuğçe ne yapıyorsun Allah aşkına, altıma sıçtım burada ya.
Korkma, korkma.
<laughs>
Niko kıyamam sana, korkma, sana gelmeyecek.
Bir şey diyeceğim.
Onların ikisi güzel anlaşır.
O kadar güzel görüntüydü ki ben bozdum ya. Sana bir şey söyleyeyim, beni arada beni araya alacaklar zannettim.
Bak gördün mü, seninkilerle oynam seninkiyle oynamaya başlıyor. Yapmaz. Ice.
Arkadaşlar bu ortam şu an çok fazla geldi. Bak Ghost, Ghost bile gerildi hayvan.
Ice gel. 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 Gel.
Bir daha yapsana öyle.
Gel. Gel.
Ne yapıyorlar öyle?
Yapacağım işte Liz. Liz.
Desto çeksene.
Liz come on. Liz. Liz. Liz come on.
Ya, güzel yerden görüntü alıyorsun.
Liz. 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 Onu sevince kıskanıyor. Mesela onu sevmeye başladım sırf. <laughs> Liz, Liz. Liz, Ice, gel. Liz gel. Liz.
Liz dayak yedi.
Liz. Liz. Onu sevince yapıyor bunu. Liz, oy benim güzel kızım. Oy benim güzel kızım. Liz'i seveyim. Liz'i seveyim. Liz. Liz, bravo. Ice. Bak Liz'e. Bak Liz'e.
Seversen sev diyor.
Bak Liz'e. <laughs> Hey, hey. Korkma korkma, onlar sana değil. Hey.
Bu arada sesi çok güzel Ice'in ya.
Onu göstereceğim de şey yapmıyor şu an tam.
Ghost da Avel gibi orada tek başına takılıyor ya.
Liz. Liz, come on. Hay bravo. Bak mesela seveyim iyice kıskanacak şimdi.
Aferin Ice'e.
Ice. Ice. Oy Liz'e bak Liz'e. Gel. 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 Gel.
Ghost şu an onlardan daha kurt gibi davranıyor.
Ay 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 ay.
Ben Ice'e o hareketinden sonra burada kalbimi bırak.
Sadece onu sev diye yapıyor zaten. Onu sev mesela Liz gelecek ya çıldırıyor.
Peki aralarından hangisi daha baskın?
Ice tabii ki de. <laughs> Bak görüyor musun? İstemiyor onu sevmemi. Bak onu seveyim <laughs> hemen dönüyor. Şşt, tamam. Yok yok bu normal.
Ghost da gidiyordu ha.
Evet ben şey hani kıskançlığını gösteriyorum şu an. Tamam. Gel Ice, seni seveceğim gel.
Korkudan direğe tutunma.
<laughs>
Sana bir şey söyleyeyim mi? Ghost ne alaka gidiyordu onu anlamadım. Ayır...
Arada kaynayınca.
Hayır, o bence ben ben şu an gerildim de şu an bence o da ayırmaya gidecekti.
Bak Ice'ı sev.
Onlarda ayırma diye bir şey var değil mi köpeklerde? Mesela erkek onları ayırmaz mı?
Yok. Pasif olana saldırırlar.
Bence ama o sürüden değil ki, ayırırdı bence.
Sen Ice'ı sev, Liz gelsin bak sen, seni de seni de kıskanacak.
E mesela mesela Ice Liz'i bastırsa Ghost da Liz'e mi dalacaktı?
Gel kızım. Gel.
He?
Evet. Ama o da almaz.
Tamam da sürü, sürüden değil ki.
Mesela Ice saldırmak için yapmıyor. Kıskançlığından yapıyor. Bak. Ice'ım. Ice'ım gel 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 gel. Gel gel gel.
Şimdi beni kıskanacak Tuğçe sen de ya.
Oo, oo. Ha, beni değil hayvanları kıskanıyor. İnsanları değil. Sen sev Ice'ı. Liz gelsin çıldıracak.
Ice Junior gel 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 al al Ice.
Liz. Al mama vereyim sana.
Öp.
Şey yap. Çağır Ice'ı.
Ice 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 gel.
Liz dur.
Aferin. Al.
Sen korktuğunu hissettirdin ya onu, o yüzden.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. <laughs>
Ice.
Parmağımın bir tanesi yok.
Ice. Gel. Gel. Ah kafanı vurdun. Oy kafanı vurdun. Oy kafanı vurdun. <laughs> Ya ne oldu ergen?
Neyse, kolumuzu bacağımız gitmeden bu videonun da sonuna geldik.
Ergen ne oldu ergen? Hey, hey.
Bayağı gayet sosyal eğlendiler.
Hey.
Ghost aşırı yoruldu. Bayağı bir buçuk saat yol geldik. Tüm köpeklerle karşılaştı. Farklı bir çiftliğe girdi.
Niko sevsene gelip bir. Güzel bitir videoyu. Hey, hey, hey. Bravo. Gelsene korkmadan Niko.
Uçu kuçu kuçu kuçu.
Bak seni kıskanıyor şimdi mesela Liz'den.
Aa, hadi bitirelim videoyu.
<laughs>
Ben orada birbirlerine sokacağım, ben altıma sıçacağım.
Hayır. Sen seviyorsun diye kıskanıyor.
Tamam.
Sen Ghost'u sevmesen Ghost'a da yapacak onu.
Video bitmiş. Video bitmiş.
<laughs> Liz tamam.
<laughs> Arkadaşlar abone olup yorum atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere. Ça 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 ça. Evet arkadaşlar, Ghost'la Golden Dog ailesinin çiftliğine geldik. Burada Ghost bayağı özgüvenli, hiç kuyruğunu indirmeden dolaştı, eğlendi, köpeklerle tanıştı. Güzel bir video oldu. Genel olarak bir sürü video çektik. Bunlar sizinle olacak zaten sıra sıra. Hatta Ghost arkadan ağlıyor. Videoyu beğendiyseniz beğenin. Beğendiğinizde şu tarz videolar gelecek. Golden Dog ailesi şehire inecek kurtlarla, Kafkas'la. Hatta atı da getirmeyi düşünüyorlar. O şekilde şehirde videolar gelecek. Eğer beğendiyseniz yorumlarda bunu belirtin. Hepinizi seviyoruz. Görüşmek üzere. Çak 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 çak.